Dostlar bugün sizlerle birlikte en yeni, en ilginç harita modlarını birlikte deneyeceğiz. Bu harita modlarında ışınlanma kapıları mı dersiniz, yeni silahlar mı dersiniz, bir sürü yeni şeyler mevcut. Neyse fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Hepsini birlikte test edelim. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak hep birlikte görelim. Evet, şimdi geldik en gizli, en yeni ve en ilginç haritamıza. Bakın bu haritaya başlarken elimizde roket atar var ve karşımızda da bu şekilde iki yerde bulunan ışınlanma kapısı var. Bizim evin içerisinde iki tane var. Mesela buradan ışınlanma kapısının içerisine girdiğimiz zaman çatıya çıkıyoruz. Aynı şekilde karşı takımda da var. Ama karşı takımda 4 kişi var şu anda. Bayağı dikkatli olmam lazım. Çatıya ışınlandım. Tamam, bir gitti. Aha, diğerleri de geliyor lan. Kaç kişi bunlar? Nasıl baş edeceğiz bunlarla bilmiyorum ama 3 round'dan oluşuyor bu oyun. Tamam, o da gitti. Ben ilk roundu oynarız. Kazanırsak diğer maçlara geçeriz. Diğer haritalarımıza geçeriz. Şu anda konuşamıyorum. Bayağı heyecan yaptım. Tamam, bayağı düştü. 4-0 oldu şu anda. Şurayı bir yollayalım. Tamam. Kafam karıştı. Bayağı heyecan yaptım çünkü. Gittik sonunda. Neyse 4-1 oldu. 10'da bitiyor. Kazanırız ya biz bunu. 6 sayımız kaldı. Şuraya birisi geldi. Ulan yukarıdan atlayarak vurmuş ya. Siz daha önceden bu haritayı oynadınız mı? Oynayanları yorumlara bekliyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Tamam, gitti. 5-2 oldu skor. Şuraya bir tane yollayalım. Neyse kaçtı o. Canımızı yenileyelim biz buradan. Neyse şuradan vurabilir miyim acaba? Aynen, tamam gitti bu da. Silahla aslında daha kolay ya bunları vurmak. Hemen tekrardan çatıya gidip bir kişiyi öldürsem yeterli. Ve görüşürüz kardeşim. İyi oyundu. Şimdi geçelim bir başka gizli haritalarımıza. Evet, şimdi geldik bir diğer yeni haritamıza. Ama bu harita gerçekten çok ilginç çünkü bu haritada yeni silahlar var. Mesela AC Val diye ben bir silah daha önceden duymamıştım. Aynı şekilde aşağıdaki pompalı da değişik. Bunlar yeni mi oyuna geldi yoksa eskiden beri vardı da ben mi fark etmedim bilmiyorum. Bilenleri yorumlara bekliyorum ama ben bu silahları ilk defa gördüm. Neyse, nasıl başlayalım ilk önce? Ben çatıya çıkarsam bunları öldürebilirim. O yüzden şu taktiğimizi yapalım. Daha kolay çatıdan öldürebiliriz bunları. Hemen beni görmeden şöyle çatıya çıkalım. Aha, buradan geldi, görür mü? Gördü. Neyse, iki avantaj vermiş olduk bunlara. Hemen şimdi gerçek oynayışımızla başlayalım. Ama bu silah güzele benziyor. Baksanıza bayağı güzel. Şuradan birisi geliyor. Aşağıya düşmeyecektik. Pompalıyı da biraz sonra deneyeceğiz. Çok ilginç silahlara benziyor bu. Ama dediğim gibi ben bu silahları ilk defa görüyorum. Acaba bu modda, yeni harita yapma modunda bu şekilde silahlar da yapılabiliyor mu? Pek emin değilim ama şuradan tekrar rush geldi. Görüşürüz kardeşim. Beni biraz önce sinir etmeyecektiniz. Gel bakalım sen de. Tamam, bu da gitti. Ben şimdi çatıya çıkıp ilkten yapmak istediğim taktiği yapalım. Bakalım çatıdan nasıl vurabileceğiz rakipleri. Aha, benim taktiği yapmaya çalışıyor. Lan o benim taktiğim, yapamazsın onu. Neyse, onları öldürdük. Hemen gelmeden ben çatıya çıkarım buradan. Hemen şöyle gelelim. Kapıdan çıkılmıyor zaten. Bu demirden çıkılıyor. Tamam. Buradan ayak sesi var.
Neyse dur, şuradakini öldürelim biz. Bu silah bayağı güzelmiş ya. Hemen buradan yukarıya çıkmaya çalışacak. Buraya gelecek. Hemen şöyle 4x'i taktık buna. Gel bakalım şimdi kardeşim. Ben buradayım. Yanlış yere geldin. <laughs> Yani bunlara dikkat etmen lazım oğlum. Böyle gelmeyeceksin direkt. Şurada son anda gördüm onu. Tekrar şurada var. Bu kolay oldu kardeşim ya. Tık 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 gidiyor bunlar. 10'a 4 oldu hatta. Bence bayağı bir kolay. Şöyle bir tane bombam geliyor kardeşim. Bir bekle, kıpırdama lan oradan. Kafasına geldi. Aynen. Bayağı bir kolaymış ama güzel harita bu bak. Çok güzel haritaymış. Bence şimdi bu haritayı bu kadar test ettiğimiz yeter. Geçelim bir diğer yeni haritalarımıza. Evet, şimdi ilk harita modumuzla başlayalım. İlk harita modumuz çok ilginçe benziyor. Çünkü school bölgesindeki bu spor salonu vardı ya. Bu spor salonundaki kapıları, camları kapatmışlar ve bir tane araç var. Şimdi karşıda bulunan 7 kişiyi ezmeye çalışacağız. Bakalım ezebilecek miyiz? Neler olacak çok merak ediyorum. Bayağı bir eğlenceli moda benziyor. Bunu daha önceden... Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Çıkın lan şu arabanın yanından. Çıkın şuradan, rahat bırakın arabamı. Bunu daha önce oynayanlar varsa yorumlara bekliyorum. Hemen şimdi onlar gelmeden aracı almam lazım. Ben araçtayken binemiyorlar zaten. Gelin bakalım ne oluyor lan, arabamı orada yumruk falan atıyordunuz. Hemen şöyle sürükleyerek öldürürsek daha kolay. Gitti bu, gitti. Ulan götüremedik. Neyse gitti. Ulan çok az canları kaldı. Bayağı bir eğlenceli modmuş şu anda, gitti. Ne işin var lan arabanın tavanında? Çökerteceksin arabanın tavanını. Bak şunu öldürürüz, tamam. Bayağı kolay oldu lan bunlar. Bayağı bir eğlenceli ama. Gelin lan bakalım. Şunu öldürelim biz, tamam. Şimdi en kral en koşucular kaldı. En kral koşucular kaldı. Gitti. Tamam, 3 kişi kaldı. Bakalım kim şampiyon olacak bunlardan. Tabii ki de ben şampiyon olacağım. Gel gel. Oo bak bu biliyor oynamayı. Tamam tamam. Ama kardeşim yakalayacağım seni. Ulan aracın aynasına çarptı kafasını, gitti adam be. Yavaş oğlum, aracın aynasına kıracaksın aynayı ya. Bu da gidecek bak şimdi, bak bak bak. Bunlar çok dolanmaya başladı. Gidecekler. Tamam, az canı kaldı. Diğerine bak. Kapıyla beyaz kamuflaj olmuş, orada saklanmaya çalışıyor. Saçını da beyazlat kanka, olmuyor öyle. Şimdi öyle zıplama koşma falan olmuyor yani bu haritada. Bence gayet eğlenceli bir haritaymış. Şimdi geçelim bir diğer haritalarımıza. Evet, şimdi geldik bir diğer yeni haritamıza. Bu yeni haritada şöyle karşılıklı iki tane ev bulunuyor ve 2'ye 2 karşılıklı takımlarla vs atıyorsunuz. Elinizde UMP ve Uzi var. Hangisini tercih ederseniz artık. Bence ilginç bir haritaya benziyor. Bol aksiyonlu bir haritaya benziyor. Sizlerin de bu şekilde yaptığı haritalar varsa yorumlara yazsın. Bir dahaki videolarımda onları deneyebilirim. Veyahut da en beğendiklerinizi de yazın. Onları da deneyebilirim. Hatta sizlerle birlikte deneyebilirim. Neyse, konuşuyordum kardeşim. Bunu saymam ben. Konuşuyordum, o yüzden saymam. Arkaya mı geldin bakayım sen? Yok, neredesin? Buradan mı?
Bunu sayıyorum hadi. Bunu saydım saydım. 2-0 avantaj verdim sana. Tamam gitti. Başka şuraya kaçalım. Bunlar biraz tehlikeli rakibe benziyor. Aa, vuramadım lan. Bir anda elimden mouse kaydı. Ne oldu anlamadım. Ne oldu lan öyle acaba? Rakibin şansı varmış demek ki. Tamam gitti. Gel bakalım sen de. Ulan 2-3 kere kafa vuruyorum. Nasıl düşmüyorsun ya? Ulan bana bir tane mermi atıyorsunuz, düşüyorum ama intikamımı alacağım. Tamam gitti. Gel bakalım sen de. Ulan mermi bitti, dur. İşte Uzi çok güzel ama mermisi az olunca kötü oluyor. Ulan bir 50-60 tane mermi olsa Uzi'de güzel olurdu. Neyse 8-8'e getirdik. Tamam bu da gitti. 9-8. Ah be, bundan kaçamadık. Dostlar bakın şu anda çok güzel bir taktik buldum. Hemen burada yere yatıp onları çok kolay bir şekilde öldürebiliyoruz çıktıkları zaman. Mesela bir gitti örneğin. Hemen bekleyelim. Şu rakip bizi vurabilir ama şuradan çıkanlar bakın hiçbir şekilde vuramıyor. Burayı kapattık şu anda. <laughs> Gelin bakalım bak. Bizden taktikler sorulur. 3 sayıyı aldık bile kolaycana. Toparlıyoruz bakın şu anda. Şu gelen benim konsantrasyonumu bozdu. O yüzden şimdi çıktılar, daha kötü oldu. Neyse. Şuradan düşürmemiz lazım ki tekrardan içeriye girsinler. Tekrardan öldürelim. 36'ya 32 dur. 37'ye 32 kaybedeceğiz galiba. Dur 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 dur. Şimdi işte yargı dağıtma vakti geldi. Ulan 38'e 34 dur. Ulan rakipler mi kazanacak acaba? Tamam 36'ya 38. 39'a 36. Ulan kaybetmeyelim be. Kötü oldu ya. Tüh, ama güzel oynadılar. Ama bence haritada çok güzelmiş. Bu haritayı da denemenizi tavsiye ederim. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimler açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.